Hep kilo vermekten, yağ kaybından bahsettik. Peki ya kilo almak? Bazılarımız zürafa boynu gibi dolaşıyor ortalıkta. Tercihin bu olabilir, yargılamıyorum. Ama kas koymak, biraz kilo almak istiyorsan şimdi her şeyi söyleyeceğim. Bütün sırları veriyorum. Hazır mısın? Daha çok yiyeceksin. Dur dur, açıklıyorum. Eminim zaten duymuşsundur bunu. Daha fazla ye doğru bir tavsiye olsa da birkaç küçük nüansı var. Eğer amacın sadece tartıda 10 kilo 20 kilo fazlaya ulaşmaksa al en sevdiğin cipslerden, kolalardan günde ikişer tane bitir. Sakın proteini fazla yeme, tok tutar, hiç gerek yok. Şeker falan bol bol ye ki çabuk acıkasın. 5-6 ayda amacına ulaşabilirsin. Tebrikler, artık şişmansın. Eğer amacın sağlığını bozmadan kas kütleni arttırıp yağ yüzdeni düşürmek ise tavsiyem şudur. Her şeyden önce vücut ağırlığımızın iki katı gramajında protein yiyeceğiz, vitaminlerimizi alacağız ve 7-8 saat uyuyacağız. Bu en önemli kısımdı. Şimdi zayıf olmamıza rağmen kas kütlemiz hiç olmadığı için skinny fat denilen bir durumdayız. Haftada 3-4 gün ağırlık kaldıracağız. İlk 2 ay alışma periyodu olarak düşük ağırlıklar ve orta seviye tekrarlar düşünebiliriz. Amacımız vücudumuzu alıştırmak ve sakatlık yaşamamak. İleriki aylarda ağırlıklarımız ve tekrarlarımızı arttırabiliriz. Şimdi beslenme. Woo! En basite indirirsek protein kaynaklarımız, karbonhidrat kaynaklarımız, yağ kaynaklarımız. Bu listedeki besinlerden günde 500 ila 750 kalori fazladan yiyerek istediğin sonuca sağlıklı bir şekilde ulaşabilirsin. Bir sorun olursa da yorumlara yaz, en hızlı şekilde cevap vereceğim.